Yavaş.
Yetimler Vakfı olarak gerek Türkiye'de gerekse dünyanın her bir yerinde nerede bir mazlum, nerede bir mağdur, nerede bir ihtiyacı olan varsa onlara ulaşmak için yüzlerce gönüllü kardeşlerimizle birlikte her zaman seferber olmuşuz elhamdülillah. Gerek basına yansıyan, gerekse geçen hafta arkadaşlarımızın yerinde gidip gördüklerini bize anlatmaları sonucu gerçekten İdlib'de bir mağduriyetin yaşandığına hepimiz şahit olduk. Çocuklar ayaklarında ayakkabı yok, anneler çocuklarına yedirecekleri yemek evlerinde yoktu. Biz de bu münasebetle o çadırda, o soğuk kış şartlarında yaşayan kardeşlerimizi unutmamak adına Yetimler Vakfı olarak gerekli hazırlıklarımızı yaptık. 1000 koliden oluşan gıda kolilerimizi, battaniyelerimizi, çocuklar için montlarımızı, botlarımızı araçlarımıza yükledik. İnşallah Teala birazdan tırımız yola çıkacak ve İdlib'deki kardeşlerimizin mağduriyetlerine bir nebze de olsa merhem olacaktır inşallah Teala. Malumunuz biz Müslümanlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bildirdiği üzere her nerede bir Müslümanın başı sıkışsa Müslümanların ona el uzatması lazım. Çünkü Müslümanlar bir vücudun azası gibidirler. Biz o kardeşlerimizi görmemezlikten gelemezdik. O kardeşlerimizi duymamazlıktan gelemezdik. Onun için hayırseverlerimizle birlikte acil bir şekilde yardımlarımızı topladık. Acil yardımlarımızı gönderdik. Şimdi de tırımızı birazdan inşallah Teala İdlib'e derman olsun diye, İdlib'in mağdurlarını bir nebze de olsun güldürsün diye, çocukların tabaklarında aş olsun diye birazdan gıdamızı, battaniyemizi ve montlarımızı inşallah Teala İdlib'e göndereceğiz. Rabbim tüm hayır sahiplerinden razı olsun. Rabbim İdlib'deki kardeşlerimizi Acil bir şekilde bu sıkıntılardan kurtarsın. Onları da Rabbim mesut ve bahtiyar eylesin inşallah Teala. Bu gıda kolilerinin gönderilmesinde ve bu battaniyelerin hazırlanmasında, bu montların hazırlanmasında her kimin katkısı varsa, her kim bu hayırlı işe el uzatmışsa Rabbim ondan razı olsun ve İdlib'e yardımlarımız devam edecek. İnşallah Teala bu tırımızdan sonra da oraya imkanlarımız el verdikçe yardım göndereceğiz. Rabbim hayır sahiplerinin hayrını kabul eylesin inşallah Teala.